Evet, gelelim insan hakları ile ilgili son videomuza arkadaşlar. Artık bitiriyoruz. Son ders saatimizde artık insan haklarının iç hukukta koruma yöntemlerini anlatacağım sizlere. Aslında asıl olan nedir? İç hukukta koruma yöntemidir. Benim hakkım iç hukukta korunmaz ise nereye gidiyorduk? Uluslararası hukuka. İç hukukta korunmadığı için ben Avrupa'ya gittim. İnsan Hakları Mahkemesi'ne gittim. Keşke iç hukukta korunsaydı da uluslararası hukuka başvurmasaydım. Peki iç hukukta koruma yöntemleri neler? Bakalım. Yasama organına karşı koruma ve yürütme ve idare organına karşı koruma şeklinde, idare organına karşı koruma şeklinde ise teşri başvuru, yani bu dilekçe hakkıdır arkadaşlar. İdari başvuru yoluyla yargı dışı insan haklarının korunması, bir de yargısal yolla insan haklarının korunması olmak üzere başlıklar söz konusu. Gözünüz korkmasın, çok kolay. Aslında bunun hepsini biliyorsunuz siz. Bahsettikçe aa bu mu diyeceksiniz. Şimdi yasama organına karşı koruma derken yasama organımız meclis. Ne yapıyordu? Kanun yapıyordu. Bu kanunlar insan haklarını ihlal ederse kim iptal ediyordu? Anayasa Mahkemesi. Kanunların temel hak ve hürriyetleri ihlal edecek boyuttaysa arkadaşlar, insan haklarını ihlal ederse Anayasa Mahkemesi de ne yapabilir? Bunları iptal edebilir. Yani yasama organında bir denetim mekanizması Anayasa Mahkemesi. Peki yürütme ve idare organlarına karşı koruma yöntemi ise teşri başvuru yolu. Aslında bu dilekçe hakkı arkadaşlar. Teşri başvuru yolu neymiş? Dilekçe hakkı. İlgili şikayet ya da arzularımı dilekçe yoluyla ilgili birimlere yazıyla bildirebilirim ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de bu yönde çalışan Dilekçe Komisyonu var. Oraya insan haklarının ihlali ile ilgili dilekçeleri yazabiliriz. Tamam. Ama tabii ki sonucu, yaptırımsal sonucu bir yargılama söz konusu değil arkadaşlar. Sadece dilekçe yoluyla bu hak ihlalinin gerekli birimler tarafından yerine getirilmesini istiyorum, o kadar. Peki idari başvuru yoluyla yargı dışı insan haklarının korunması, bir diğeri de Kamu Denetçiliği ve Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu. Aslında Kamu Denetçiliği Kurumu'nu ben size anlatmıştım anayasa dersinde. Biliyorsunuz ki 2010 yılında geldi bize. Ombudsman, arabulucu, uzlaştırmacı, devletle birey arasında bir husumet ya da sorun çıkarsa nereye gidiyorduk? Kamu denetçilerine. Bu denetçiler ne yapıyordu? Çözüm üretip uzlaşma sağlıyordu ama buradaki çözüm yolunu beğenmek zorunda değilim. Her zaman mahkemelere gidilebilir. Ama buradaki çözüm yolunu beğenirsen mahkemeye gitmene gerek kalmayacak. İş yükü idari yargının azalmış olacaktı. Kamu başdenetçisini kim seçiyordu bize? Hadi hatırlat bana.
Kim? Cumhurbaşkanı deme. Meclis, güzel. Meclis seçer. Kimdi kamu baş denetçimiz şu anda görev yapan? Şeref Malkoç, güzel. Peki, çok önemli bir kurum. Belki bunu da sorabilir arkadaşlar. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu. Evet, 6 Nisan'da kurulan bir kurum bu arkadaşlar. Kamu tüzel kişiliğine sahip. Ayrı bir bütçe, özel bir yapıya sahip. 11 tane üyesi var. Bir başkan, ikinci başkanı var, iki başkan var ve diğerleri de üyeler. Toplamda 11 üyesi olan bu kurulun üyelerini kim seçiyor? Kim? Kim seçiyor? Evet, Cumhurbaşkanı seçiyor. Güzel. Peki hangi bakanlığıyla ilişkili ama? Cumhurbaşkanı görevlendirdiği bir bakanlıkla ilişkili. Adalet Bakanlığı'yla ilişkili, unutmayın. Adalet Bakanlığı'yla ilişkili bağlı bir kurumdur. Ama üyelerini kim seçiyor derse Cumhurbaşkanı diyeceksiniz, unutmayın. 11 üyesi var. Peki ne yapar bu İnsan Hakları Eşitlik Kurumu? Arkadaşlar gerçekten bir kurumun insan haklarına yönelik bir hak ihlali olduğunu eğer kanaatine varırsa soruşturma sonucunda savcılığa suç duyurusunda bulunabilir. Burada insan hakları suçu işleniyor diye ya da ilgili kurumlara arkadaşlar idari yaptırımlar, para cezaları da öngörebiliyor. Ayrı bir kamu tüzel kişiliğe sahip, unutmuyoruz. Bağımsız özel bir bütçeye sahip Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu, bu da gelebilir. Kim seçiyormuş üyelerini? Cumhurbaşkanı, hangi bakanlıkla ilişkili? Adalet Bakanlığı diyoruz. Okey. Anlaşıldı mı? Evet. Gelelim yargısal başvuru yoluyla insan haklarının Türkiye'de iç hukukta korunması ki kuşkusuz en önemli ve etkili koruma alanı bu arkadaşlar. Çünkü mahkeme yaptırımlarına herkes ne yapmak zorunda? Uymak zorunda. İdarenin yapmış olduğu eylem ve işlemleri mahkemeye taşır. Mahkeme iptal ederse devlet bu işlemleri, bu mahkeme kararlarını ne yapmak zorunda? Yerine getirmek zorunda arkadaşlar. Mesela idarenin yapmış olduğu hukuka aykırı işlemleri nereye taşıyordum? Hangi mahkemeye? Anayasa mı? Yargıtay mı? Yoksa Danıştay. Güzel. Danıştay ve idare mahkemelerine gidiyorum. İdari yargı var arkadaşlar. İptal ya da tam yargı davalarım vardı. Bunları anlatmıştım. Bunların içine girmiyorum tekrardan. Tamam. Peki gelelim. Çok önemli. Aşırı önemsiyorum. Yargıyla koruma yöntemlerin en önemlisi. ÖSYM'nin bıkmadan, usanmadan sorduğu Bireysel başvurular. Bakalım arkadaşlar. Tabii ki şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bireysel yolla dava açıyordun açmaya da ilk başta nereye gideceksin? Benim bir mahkemem var. İlk önce Anayasa Mahkemesi'nin kapısını bir yokla. Buraya bir çal. Ondan sonra git Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne. Şimdi arkadaşlar artık ben bireysel yolla Anayasa Mahkemesi'ne dava açabilirim. Bu ne zaman geldi? 2010 yılın anayasa değişikliğiyle artık Anayasa Mahkemesi bireysel yolla ne yapabilirim? Dava açabilirim. Peki bunun ön şartları var mı? Var. Yani pat diye Anayasa Mahkemesi'ne gidip habire bireysel yolla dava açamazsınız arkadaşlar. Bunun ön koşulları, ön şartları neler? Belki bu senede bunları sorabilir arkadaşlar. Öncelikle bireysel başvuruda bulunacak kişinin anayasada koruma altına alınmış hak ve özgürlüklerden ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından korunan hak ve özgürlükleri ihlal edilmiş olmalıdır. Yani her hak ve özgürlük için değil, benim anayasamda ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi sözleşmesinde bulunan hak ve özgürlüklerin birinin ihlali söz konusu olması lazım. Aynı zamanda bireysel başvuru yapılabilmesi için kamu gücünün bir ihlali, bir uygulaması neticesinde oluşan bir mağduriyet. Bakın, kişilerin bana vermiş olduğu zarardan dolayı değil, bir kamu gücü, devletin ya da idarenin bana vermiş olduğu mağduriyetten dolayı gidiyorum. İdare beni, devlet beni görevden aldı. 15 Temmuz'dan sonra görevden attılar mesela. Yoktan yere. Adil yargılanmadım. İşkence gördüm. Bak hep devlet beni mağdur etti. Haydi Anayasa Mahkemesi'ne. Güncel ve kişisel bir hakkı doğrudan zarar gören kişilerce yapılabilir. Aslında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurmanın ön şartları burası için de hemen hemen aynı arkadaşlar, değil mi? Ama ilk önce burası. Bireysel başvuru yapılabilmesi için hak ihlali yol açtığı ileri sürülen işlem ve eylem, ihmal için kanuna yer verilen idari yargısal başvuru yolların tamamının, bak dikkat, tamamının tüketilmiş olması gerekli. İç hukuk yollarını tüketeceksin. Gidecek hiçbir yerin kalmayacak. Son aşama Anayasa Mahkemesi'ne gidiyorum arkadaşlar. Peki ne zaman? 30 gün içinde diyeceksiniz. Unutmayın. 30 gün içinde ne yapıyorum? Bireysel başvuru hakkımı kullanıyorum. Peki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ne zaman gidiyordu? Hı? O 6 ay. Bu 30 gün diyorsunuz. Tamam. Unutmayın, tekrar ediyorum. İç hukuk yollarını tüketiyorum. Temel hak ve hürriyetlerin ihlali konusunda, ama hangi temel hak ve hürriyetler? Anayasamızda ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yer alan temel hak ve hürriyetlerle ilgili bir ihlal ve ihlal kimden gelecek? Devletten ve idareden, kamu gücünden kaynaklı bir ihlal. Bu ihlalin Gerçekleşmesinden ötürü 30 gün içinde bütün iç hukuk yollarını tükettikten sonra Anayasa Mahkemesi'ne gidiyorum. Ha, Anayasa Mahkemesi benim davamı reddederse o 6 aylık süre başlıyor. Artık nereye? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidiyorum. Şimdi bu arada arkadaşlar aklıma geldi, şunu söyleyeyim. Şimdi bazı öğrenciler diyor ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne hocam başvuru süresi artık 6 ay değil 4 ay oldu. İşte bu değişti falan. Şimdi ek protokollerle arkadaşlar şöyle bir düzenleme geldi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru süresi 4 ay olacak. Ama bu ek protokolün yürürlüğe girişi 1 Şubat 2022'de. Yani şu an itibariyle senin sınava kapsamıyor. Dolayısıyla Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru süresi şu an itibariyle 6 ay diyeceksiniz, 4 ay demek yok. 1 Şubat 2022'den sonra 4 aya düşüyor ama şu anda 6 ay. Ama Anayasa Mahkemesi'ne başvuru süresini sorarsa 30. Dikkat et, 30 gün. Evet, diğer slide geçelim derken evet bitti arkadaşlar. İnsan hakları ile ilgili söyleyeceğim konular bunlardan ibaret. Gördüğünüz üzere çok da böyle gözünüzde korkutulacak, arkadaşlar büyütülecek bir konu başlığı da değil. Aslında her insanın, Türkiye vatandaşı olmayı bırakın, her insanın aslında bilmesi gereken olan haklar, hakkımızı arayalım, hakkımızı bilelim diyorum. Ama hak ihlallerin olmaması ümidiyle, yaşama dileğiyle arkadaşlar videoyu sonlandıracağım. Herkesin kendini güvende hissettiği, gelecek kaygısı olmayan, sadakat değil liyakatın ön planda olduğu, hiçbir hakkın ve mağduriyetin olmadığı bir dünyaya uyanmak üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin, hoşça kalın, esen kalın.